Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten herkese selamlar. Şu an kaldığım hosteldeyim. Size kaldığım hosteli kısa bir şekilde göstereceğim. Ondan sonra Tiflis'i hep birlikte gezmeye başlayacağız. Ben bu hostelin iki geceliğine bin beş yüz ruble yani yetmiş lira ödüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bu hostel benim şu son on günlük yolculuğum içerisinde kaldığım en güzel hostel diyebilirim. Şurası benim kaldığım oda. Çok detaylı bir şekilde göstermeyeyim çünkü çok dağınık, insanların falan kıyafetleri var. Bakın burası böyle sabah kahvaltı yapmak için kullanabileceğiniz ufak bir salon. Burada kahvaltı on lira civarında. on lira veriyorsunuz. Onlar size bir kahvaltı hazırlıyor. Ben o kahvaltıya geç kaldım. Onun için yapacak bir şey yok. Bakın şurada böyle eski tip böyle müzik aletleri falan var. Şöyle bakalım, yukarı çıkalım. Bakın şöyle efsane Gürcistan şarapları. Bu hostelin bana kalırsa en güzel özelliği de şu verandası olması. Yani canınız sıkıldığında çıkın buraya, böyle verandada takılın, insanlarla bir şekilde sosyalleşin. Benim diğer kaldığım hostellerde bu özellik yoktu. Onun için bu hostelin <laughs> benim açımdan yeri ayrı diyebilirim. Dostlar ben aslında Tiflis'e dün geldim. Bu çekimi de aslında dün yapacaktım. Ancak şöyle saçma bir şey oldu. Normalde Vladikavkaz'dan buraya arabayla dört en fazla beş saatte gelmeniz gerekirken dün ben buraya yaklaşık altı yedi saat gibi bir sürede geldim. Çünkü Vladikavkaz yani Gürcistan ve Rusya sınırında acayip derecede bir trafik vardı. Şoför de biraz kıt zekalı olduğu için anlayacağınız bizim yolculuğumuz uzadı. Yani ben buraya dün saat yedide indim. E, yedide de çekim yapmak ne kadar mantıklı olacaktı? Çünkü doğal ışığı kaçıracaktım. Karanlıkta falan çekim çok iyi olmayacak diye. Ben de dün geldim. Hostele yerleştim. Burada bir sim kart aldım. Ondan sonra biraz dolaşıp direkt yattım, dinlendim. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir Gürcistan lirası yaklaşık yedi lira civarında. Ben buraya dört sene önce geldiğimde tabii bu işler tam tersiydi. Bizim paramız oldukça değerliydi. Ve ben burada dört gün kaldığımda çok güzel bir şekilde tatilimi yapmıştım. Ancak bu sefer o eski günler olmayacak. İşte bu arada şunu söyleyeyim. Buraya geldiniz. Bana kalırsa bu Gürcü taksicilerin sizi kazıklamasına izin vermemek için Bolt diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu Bolt denilen uygulama Yandex, Uber gibi bir uygulama. Onu indirin. Mesela dün ben Bolt'la indiğim yerden buraya yaklaşık beş lira civarında geldim. Normalde herhangi bir Gürcü taksiciyle anlaşsam, hani bunlar size yanaşıyorlar, taksi ister misiniz falan diye. Muhtemelen onlarla anlaşsam o adam benden on beş yirmi lira falan isteyecekti. Bu uygulamayı indirmeyi sakın unutmayın. Midem kazındı. Şurada ufak şöyle pastane tarzı bir yer gördüm.
Şimdi buradan şöyle uygun bir şeyler alayım diyorum. Здравствуйте. Это вот с мясом, да? С какой мясо?
Сырами свечиной да. Фасоли свечину, сырами свечину.
Свичин, свинина.
Да.
А. Это с фасолом?
Да.
Это сыром, чистый сыр. Какие вкусно? Это и это. Я вчера вот пробовал это, было вкусно. Вот это тоже вкусно. Ну дайте вот это. Да-да-да.
A few moments later.
Arkadaşlar ben bu börek pizza karışımı şeyi aldım. Bundan şöyle bir ısırık aldım. Ancak devam etmeden önce size bu Tiflis'le alakalı önemli bir bilgi daha vereyim. Bakın burada neredeyse adım başı şu, şu şekilde göreceğiniz döviz büroları var. Ancak şunu unutmayın dostlar. Burada hemen hemen çoğu döviz bürosu kendi bazen kafasına göre kur uygulayabiliyor. Yani mesela özellikle otogar gibi yerlerde bozduracağınız dövizlere dikkat edin. Çünkü orada cidden çok düşük kurdan bozuyorlar. O yüzden bekleyin derim. Şehrin diğer taraflarında daha uygun fiyata dövizlerinizi bozabilirsiniz. Şöyle gölgelik bir yer buldum. Bulmuşken de şu böyle Gürcü pidemizden afiyetle yiyoruz. İçi bunun yoğun bir şekilde peynir dolu arkadaşlar. Zaten Gürcü peyniri şarabı oldukça meşhurdur. Şayet Gürcistan'a gelirseniz haçapurisinden, vinosundan yani şarabından ve peynirinden tatmayı unutmayın. Ben bundan ilk dün yemiştim. Karnım çok acıkmıştı. Yani doğru düzgün bir yer bulamayınca hemen hostelin yanında ufak bir mekanı görünce <laughs> oraya girdim ve şöyle aldım. Gayet doyurucu. Dörtleri verdim ben buna. Sabah kahvaltısı için ideal denilebilir. Az biraz yedim. Hadi gezimize kaldığımız yerden devam edelim. Tiflis'te de trafik çok fazla ve yollar biraz bozuk denilebilir. Hava malum sıcak dedim ya. Şimdi buraya gelmişken soğuk bir içecek alayım. Bu arada şunu fark ettim. Benim, benim az önce aldığım o pidenin burada daha ucuzu varmış. bir iki lira da olsa kazık yediğimi fark ettim. Olsun. Dün aslında bak şunlardan almıştım. Şundan almıştım. iki liraydı. Gayet tadı da güzel. Zaten hani Gürcistan'da bu armut suları çok meşhurdur. Ancak şimdi bunu alıp da nereye koyayım? <laughs> O yüzden şöyle ufak bir şey alacağım. Aa bakın. Kola kahve ilk defa görüyorum. Daha önce içeniniz var mı? Şunu denemek istiyorum. Acaba kaç liraymış? Kolalar şöyle bir yetmiş beş diyor. Ama bilmiyorum. Şunu bir alayım deneyeyim ya. Bu sıcak havada içilir. Soğuk soğuk iyi gider. Ama yokluğunu da aramam açıkçası. Olmasa da olur.
Dostlar, arkamda da görmüş olduğunuz üzere burada bir teleferik var. Bu teleferik şehrin tepesine doğru çıkıyor. Kartlis'te de yani Gürcü Ana heykeline doğru. Ancak ben daha önce geldiğimde bu teleferiği kullanmamış. O Gürcü Ana heykeline doğru kendim çıkmıştım. Yine öyle yapacağım. Oraya doğru çıkan insanları görüyorum zaten, oldukça sayıda fazla insan var. Ben de onlarla birlikte o yukarıya doğru çıkacağım. O tepeye çıkmadan önce burada daha önce gelmediğim çok eski bir kilise var. O kiliseye geleceğim. Çünkü tam böyle
Удачи вам, дорогой. Подари на хлеб мне. Дай Бог тебе счастья, здоровья.
Сейчас, секундочку.
Удачи вам.
Вот.
Спасибо.
İşte ne diyordum? Daha önce burada bulunmadığım, şehrin merkezinde yer alan oldukça tarihi bir kilise var. Ona da uğramak istedim. Şuradan hediyelik coin alıyorsunuz galiba.
Anyone, anyone else?
Da gerek yok. Bakın şurada evlenen bir çift düğün fotoğraflarının çekimi için buraya gelmişler. Buradan zaten şehir manzarası kelimenin tam manasıyla efsane gözüküyor. Evlenecek çiftimize o zaman biz de mutluluklar dileyelim. Şöyle keşişler gibi yukarıya çıkıyorum. Ama esas keşişler gibi yukarı çıkışım o tepeye doğru giderken olacak. Şans. İşte bakın o tarihi yere geldik. Zaten Gürcistan'da ve Ermenistan'da bu tarz tarihi kiliseleri adım başı görmeniz mümkün. Çünkü buralar çok eski yerler. Dostlar bakın burası bin iki yüz yetmiş sekiz ve bin iki yüz seksen dokuz yılları arasında yapılmış. İçeride ayin mi var bilmiyorum ama şöyle hafiften bir girelim. Wow. İnsanlar hadi bana çekim yapma buradan çık demeden ben kendim çıkayım ve gezeceğimiz yerlere doğru gidelim. Şimdi dostlar Tiflis'in bu bölgelerinde sayısız derecede kafe, bar var. Ve akşamları cidden burası inanılmaz derecede hareketli oluyor. Mesela şu tarafta daha dün gece sokak müzisyenleri çok güzel müzikler çalıyordu. İnsanlar dans edip eğleniyorlardı. Ve buralarda bakın şu şekilde tepeye doğru çıkarken her tarafta böyle tarihi yerler görmek mümkün. Zaten Tiflis dediğim gibi çok tarihi ve güzel bir şehir.
Tiflis güzel güzel olmasın ancak bu sıcağı ne yapacağız? Şimdi ben bir su falan alayım. Çünkü yukarı çıkana kadar benim enerjim muhtemelen bitecek. O yüzden böyle tepeye çıkarken susuz kalmayalım. Suyumuzu depolayalım. Ondan sonra yukarıya güzel bir şekilde çıkalım. <laughs> Bakın şöyle bir marketin yanına geldim. Şurada hemen gelir gelmez Stalin'i, Stalin'in piposunu falan gördüm. Burada envai çeşit böyle meyve sebze falan da var. Ben şöyle bir soğuk su alayım. Здравствуйте, это сколько? Вот. Şu suyu da aldığımıza göre artık yukarıya çıkmaktan bizi hiçbir şey alıkoyamaz. Hadi yukarıya doğru şöyle bir çıkalım. Dostlar baksanıza şöyle dimdik bir yokuştan çıkıyorum. Kazara şurada ayağınız kayıp düşseniz labut gibi şöyle aşağıya doğru artık <laughs> devrilirsiniz yani. İşte şunu anladım ki bu kadar çok sigara içersen daha tepeye varmadan böyle nefes nefese kalırsın. Sigara sağlığa zararlıdır. Özellikle de bu Kartlis Dede heykeline doğru <laughs> çıkarken.
Чисто грузинский балмуздак, чисто.
Dostlar bakın ne kadar dolu. İnsanlar sıcakta fazla duramadıklarından buraya gelip şöyle masalara, sandalyelere kurulmuşlar.
يلا لودي لودي امشي معاه sorry.
Kimisi hediyelik eşyalara falan bakıyor. Kimisi de <laughs> sıcaktan biraz olsun kurtulmaya çalışıyor. Dostlar en nihayetinde azmettim ve başardım. Bu Kartlis Dede yani Gürcan heykelinin olduğu yere geldim. Gürcan heykeli Tiflis'in sembollerinden bir tanesi bu anıt. Şimdi bu anıtın, bu heykelin bir elinde şuradan görmüş olacağınız üzere kılıç, diğer elinde de şarap kadehi var. Bunun anlamı şu: dosta, yani dost olarak bize gelirseniz size şarabımızdan ikram ederiz. Şayet düşmansanız size kılıcımızla karşılık veririz demek oluyor. Şimdi her çıkışın bir inişi vardır misali. Buradan yavaş yavaş ayrılma zamanı. Şimdi dostlar eski Tiflis'e geldim. Eski Tiflis şehrin ilk kurulduğu yerleşim bölgesi. Yani şöyle söyleyeyim, yeni Tiflis ne kadar estetik güzel binalarla donatılmışsa buradaki binalar da o kadar eski ama estetik binalar. Bakın mesela eski Tiflis'teki bir takım binaları şöyle görüyorsunuz. Mesela ünlü tarihsel kişiliklerin zamanında kaldığı binalar.
Eski Tiflis'in gettolarında kaybolmaca. En sevdiğim. <laughs> Bu caddedeki mekanlar da tam turistlere yönelik mekanlar. Hani güzel kaliteli hizmet veriyorlar ve tabii bunun fiyatı da doğru orantılı olarak biraz tuzlu. Yani maddi durumunuz el verdiği müddetçe buralarda gelip bir şeyler yiyip güzel bir, mesela şu güzel bir İtalyan restoranında bir şeyler yiyip piyano eşliğinde karnınızı doyurabilirsiniz. Bakın dostlar, bu Saint George anıtı ve bu görmüş olduğunuz ünlü alanda Özgürlük Meydanı. Bu görmüş olduğunuz alışveriş merkezi de Özgürlük Meydanı'nın ortasına kurulmuş oldukça büyük, rağbet gören bir alışveriş merkezi. Bakın böyle Özgürlük Meydanı'na şöyle ufak bir pazar kurmuşlar. Burada el yapımı çantalar, çeşit çeşit takılar, böyle tişörtler falan satılıyor. Gayet güzel. Ama daha da güzelini size söyleyeyim mi? Burada ünlü bir bit pazarı var. O bit pazarı bayağı rağbet gören, insanların sıklıkla uğradığı bir bit pazarı. Ben daha önce oraya gittiğimde oldukça beğenmiştim. Hatta oradan Türkiye'ye giderken bir tane Sovyet subayının uşankasını almıştım. Hala o evde durur. Bakalım o bit pazarında neler satılıyor? Bit pazarı ne kadar değişmiş, bunu size göstereceğim. Bu arkamda görmüş olduğunuz büyük debdebeli binada Gürcistan parlamentosuna ait bir bina. Bir tarafta Gürcü bayrağı, bir tarafta sanki Avrupa Birliği'ndelermişçesine Avrupa Birliği'nin bayrağı. Free Saakashvili yazan şöyle bir pankart. Bir tane adam da onu tutuyor. Saakashvili eski Gürcistan Cumhurbaşkanı. Hatırlarsınız bu Rusya-Gürcistan Savaşı'nda kravatını falan yiyordu. En son Odessa valisi falan olmuştu. Şu anki durumunu Saakashvili'nin bilmiyorum. Dostlar şu an Kuru Köprü diye adlandırılan yerden geçiyorum ve şu ünlü bit pazarının olduğu yere gelmiş bulunuyorum. Ufak hediyelik eşyalar almak için birebir takılar olsun. Şurada mesela akordeon falan var. Eski fotoğraf makinesi vesaire. Oo, buradan şu fotoğraf makinelerine baksana da Zenit falan. Envai çeşit. Eski bir daktilo. Wow. Bakın zaten buraya gelen tek turist de ben değilim. Turistler buraya doluşmuş vaziyetteler. Sanki bir Almanca işitir gibi oldum.
ნომერ არ გვაძლევ და ვერავი აბა უნდა მიხაროდეს.
<laughs> Gaz maskesi bile satıyorlar bakın.
Yani bu bit pazarında açıkçası yok yok. Ama benim ilgimi çeken şuradaki, şuradaki fotoğraf makineleri ve kameralar. Şu fotoğraf makinesi ve lensin büyüklüğüne bakar mısınız? Ya muhtemelen çalışmıyordur bunlar da. Ama şu el kamerası güzelmiş. Tam vlog çekmelik. <laughs> Bu bit pazarı şöyle aşağıya doğru uzanıyor. Karşı tarafta da var bakın gördüğünüz üzere şöyle. Akşam sekiz buçuğa kadar açıkmış bu bit pazarı. Hani Tiflis'e geldiğinizde muhakkak uğramanız gereken bir yer bence burası.
Я карман положи кому-то зачитаю.
Далее. Иди, ну, а. С утра звоню тебе, звоню, не берешь трубку. Открой сумку.
But you can touch, I'm gonna wait for you.
Şimdi bu pazardaki satıcıların çoğu genelde yaşlı. Ve Rusçayı çok iyi konuşuyorlar. Hani onlarla Rusça konuştuğumda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ancak gençlerle Rusça konuştuğumda birkaç kez burada markete girdiğimde benle Rusça konuşmak pek istekli değil gibiydiler. Mesela en son bir tane Spar'a girdim burada. Kola aldım. Ona sordum ben dedim ne kadar? Bana direkt fişi gösteriyor. Hani benle konuşmuyor. Rusça biliyor mu? Muhtemelen biliyor ama konuşmuyor. Gençlerde Ruslara karşı böyle bir antipati var. Ama şunu da söyleyebilirim ki burada son iki gündür çok fazla sayıda Rus turist gördüm. Hani ben açıkçası bu kadar beklemiyordum. Hani bu Gürcistan-Rusya savaşından sonra diyordum ki hani çok Rus turist burada ne olacak? Ancak yanıldım. Bu bit pazarında gördünüz. Bit pazarına gelirseniz en azından ufak şöyle bir para almayı sakın ama sakın burada unutmayın. Dostlar, karnım çok acıkmıştı. Ben de şehir merkezindeki bir restorana geldim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bir haçapuri söyledim. Ondan sonra üç tane hınkali, bir tane de şu Gürcülerin ünlü armut suyundan söyledim. Şimdi bu yemekleri denemeye başlamadan önce gelin gelenek haline geldiği üzere bu Tiflis hakkında bir Google'layalım. Hemen Tiflis hakkında tık tık birkaç bilgi okuyacağım size. Sonra yemeği denemeye başlayacağız. Şimdi <clears throat> Tiflis Gürcistan'ın başkenti ve en kalabalık ilidir. Bunu zaten herkes biliyordur. Tiflis Gürcistan'ın doğusunda Tiflis Havzası'nda Kura Nehri'nin iki yakasına kurulmuştur. Kuzeyinde Saguramo Dağları'nın güney yamacı, doğusunda Igris Zageni Dağı'nın kuzeybatı bölümü ve güneyinde Trialeti Dağları uzanmaktadır. Yani coğrafya bilgisine pek gerek yok ama neyse <laughs> okumuş olalım. Nüfusu bir milyon yüz on dört bindir iki bin on altı verilerine göre. Milattan sonra beşinci yüzyılda İberya Kralı Vakhtang Gorgasali tarafından kurulan şehir o zamandan beri çeşitli Gürcü krallıklarının ve cumhuriyetlerin başkenti olarak hizmet etti. Wow! beşinci yüzyıl.
Ben en fazla on üçüncü yüzyıl falan diyordum. Bugün bir kiliseye gittiğimde o kilisenin kuruluşunu on üçüncü yüzyılda olduğunu gördüm. Dedim herhalde şehir de on üçüncü yüzyılda ama kuruluşu milattan sonra tam dört yüz elli beşmiş. Yani Wikipedia'da yazdığına göre. Hadi belediye başkanı da söyleyelim tam olsun. Kaha Kaladze diye birisi belediye başkanıymış. Şimdi şu haçapuriyi sanırım şöyle alıyoruz. Ben bu Acarski haçapurisinden bir kere falan yemiştim. Bunu şöyle koparıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ondan sonra bunu böyle içine daldırıp daldırıp yiyorsunuz. Ya ben bu haçapurinin açıkçası bir fanboy değilim ancak peynir hakikaten çok muazzam. Bakın şöyle peyniri detaylı bir şekilde görüyorsunuz yani. Baksanıza şöyle yumurta da şöyle akmaya başladı. Uf. Efsane. Hmm. Şöyle, şöyle, şöyle. Ama yalnız arkadaşlar ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bak. Bak. Canınız çekecek biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bakın bak ne güzel dalıyor, görüyorsunuz değil mi? Şöyle bunu ne yapıyoruz? Direkt böyle. Hmm. Ya ben eskiden bu haçapuri falan çok sevmezdim. Ne olduysa ne oldu son bir senede damak tadı mı değişti artık Türkiye'den uzak kala kala bilmiyorum. Çok hoşuma gitmeye başladı bu haçapuri. Özellikle şu erimiş peynir yumurta ile birlikte harika bir tada bürünüyor. Ve şöyle şöyle. Bu arada şu armut suyu da bakın bu çok güzel. Natahtari diye geçiyor. Herhalde Natahtari markanın adı. Bakın bu sıcak havada cidden soğuk soğuk muazzam. Aslında bir de şu haçapurinin üstüne şöyle biraz kaşar atsalardı böyle yani şöyle kaldırdığınızda şu aşağıya doğru sarksaydı güzel olabilir de. Şimdi canlı canlı şu hınkalimizi de şöyle bir deneyelim. Her taraf yine su olacak ama. Hmm. Gayet iyi. Buna böyle değişik bir baharat koymuşlar. Bu şekilde bu hınkalinin eti daha güzel. Şöyle şu şekilde görmeniz mümkün. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu tabağımda yarım kalanları bir güzel silip süpüreyim. Bana afiyet olsun. Siz de videoyu seyretmeye devam edin. Tiflis'i kaldığımız yerden dolaşmaya devam edelim. Vallahi tıka basa doydum. Herhalde bugün daha fazla bir şey yemem. Beni o restoranda şaşırtan bir olay oldu. Garson kadın benim YouTube kanalımı sordu. Kanalı takip etti. Sonra <laughs> biz onunla Rusça konuşuyorduk. Bir anda bana dedi ki, siz dedi Gürcü vlogger mısınız dedi. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Ya ben Gürcü vlogger olsam neden seninle Rusça konuşayım değil mi? <laughs> Öyle tuhaf böyle çeşitli errorlara sebep veren bir olay yaşansa da <laughs> gülüp geçtim. Bu da tatlı bir anı olarak artık kaldı.
Şu an eski Tiflis'teyim. Az önce başımdan bir olay geçti. Bunu sıcağı sıcağına size anlatayım dedim. Sigara yakmak istedim. Baktım çantamda çakmak yoktu. Hemen iler, ilerimde bir tane adam oturuyordu. Bana bakıyordu, elimde kamera falan. Gittim adamdan çakmak istedim Rusça. Adam bana böyle baktı. Sen dedi Rus musun dedi. Dedim Rus'a benzer bir halim mi var? Yani Rus <laughs> değilim tabii ki de. Dedi o zaman sen dedi niye Rusça konuşuyorsun dedi. Ya dedim sıkıntı değil. Ben dedim hani İngilizce de konuşabilirim dedim. Siz İngilizce biliyor musunuz dedim. Adam bana böyle kafasını <laughs> salladı. E o zaman biz neyi tartışıyoruz? Sen İngilizce bilmiyorsun. Ben Gürcüce bilmiyorum. Biz ne yapacağız o zaman? Tamam, bundan sonra o zaman Gürcüce öğreneceğim. Yani Gürcüce Gamarcava'yı biliyorum. Bir tek merhaba. Onun dışında başka bir şey bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben mesela hani yeni bir yere geldiğimde metro varsa metroya, yoksa otobüse binmek isterim. Bu gayet güzeldir. Hani yerel halkla böyle daha fazla içi dışlı olursunuz bu sayede. Ancak burada şöyle bir şey var. Otobüs duraklarında ve otobüslerde sadece Gürcü alfabesi yazıyor. <laughs> Ya burası başkent, hani şey yapsana, İngilizce ya da Rusça da yazsana altına. Yok. Sadece Gürcüce yazıyor. Bakın mesela en basitinden. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde Latin alfabesi ya da Kiril alfabesi yok. E ne yapalım yani, otobüse binmek istiyoruz. Binemeyecek miyiz ya? İlla hani şey mi diyorsunuz yani, hadi gidin taksiye falan mı binin demek istiyorsunuz? Ben bunu anlamadım ki. Bir de az önceki olaya şunu da ilave edeyim. Burada çok sayıda evde, iş yerinde bakın görmüş olacağınız üzere Ukrayna bayrağı asılı. Yani açıkçası Gürcistan'ın devlet politikasının Ukrayna tarafında olduğunu bilmek için müneccim olmaya tabii ki de gerek yok. Burada çok Rus turist var. Hemen hemen her yerde Ukrayna bayrağı var. Acaba Ruslar bu konuda ne düşünüyor? Onu bilmiyorum. Onu öğrenmek, onu konuşmak lazım. Mesela bakın şu karşıdaki barda da bir tane daha Ukrayna bayrağı var.
Hardı gitti ara dağlara dağlar. İstanbul'dan İzmir'den gelirken Maral oğlana sevilen eylerim.
<laughs> İzmir. Ve evet dostlar, Tiflis şehri gördüğünüz gibi son derece aktif ve burada etkinlikler bir türlü bitmek bilmiyor. Ben de videoyu burada sonlandıracağım. Bu video benim Rusya'dan Türkiye'ye dönüşte çektiğim beşinci ve son videoydu. Yarın Türkiye'ye yola çıkacağım. Bu yolculukta yaklaşık toplam dört bin kilometre yapmış olacağım ve bu benim açımdan oldukça yorucu ama bir o kadar da keyifli bir yolculuktu. Bakalım, umarım çektiğim videolar güzel videolar olur. Bu videoda aynı şekilde. Lafın özü, yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Herkese Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten hoşça kalın diyorum.